Arkadaşlar merhaba. Ben Ali Eren Bardakçı ve bugün arkadaşlar Roblox'ta Kurt Adam Kim oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyoruz. İyi geldi arkadaşlar. Hemen başlayalım. O çok şanslıyız lan. Girer girmez el bitti. <clears throat> Arkadaşlar. Abi o abi vallahi çok şanslıyız arkadaşlar. Çok asist var. Oranımız çok yüksek yani. Eğer dedektif olursak önüme gelen ilk kişiye sıkacağım. Umurumda değil. Oran. Lütfen bir iki oyunda olmasın. Oğlum şurada left yazdım. Left left. Arkadaşlar left yazınca çıkıyor anlamında. Ya uf demiş. Bence biz katil yani kurt ya da şey olacağız. Hunter. Vallahi Hunter'ım. Arkadaşlar Hunter'ı ben göğüste oynamayı seviyorum. Üzgünüm. Abi kesin orada değil. Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Abi! Abi ne oldu? Arkadaşlar oyun bir gidip geldi. Siz belki görmediniz. Arkadaşlar oyun gidip bir geldi. Arkadaşlar oyun geldi gitti. Anlamadım bir şey. Neyse çok yavaş. Oğlum niye bu kadar yavaş? Redella galiba. Redella da takılma başlatıyor. Pardon yanlış yazdım. Ok. Yok. Aslında okun ne, nerede olduğunu bilmiyorum. Niye öyle yazdım? Okun yerini söyleyecektim de o okun şeyini bilmiyorum. Heh, bak biri almış ses veriyor. Holo, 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 holo almış. Ah, sağ ol Holly. Zaten bana geldi.
Ben Ferastik dört kurt demiş. Niye? Kurt olmasın o. Kurt öl Kurt öldü galiba demek istemiş. İnşallah küfür etmek istememiştir. Her şey. Geçelim arkadaşlar. Bu elde. Abi lütfen kurt bak. Ben kurt olmayı seviyorum. Redallayıcı arkadaşlar ve kurt. Abi böyle bir şansım olamaz ha. Abi ya ya da ben kurtla geçeceğim. Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Lan arkadaşlar. Abi çok kolay oldu lan bu. Hemen kaç el öldürdüm herkesi. O işte kurt olmak, dedektif olmak işte böyle bir şey. YouTuber pratik oyun mu? Aa pratik gerçek gerçek pratik. Ayşe YouTuber pratik oyun diyor. Gerçek mi lan bu? El sonunda bakarız arkadaşlar. Eğer ölürsek iyi oynuyorsa olur. Ya da videolar. İnşallah. Dur gel. Oğlum gerçekten o mu geldi lan? Hayır.
Oğlum Valeri vursana. Arkadaşlar Valeri vurmuyor. Oğlum niye vurmuyor? Ayşe üzgünüm, birazcık sessiz oynuyorum. Bilmiyorum neden oynuyorum. Oğlum vur karşındaki lan. Oğlum hadi. Arkadaşlar hemen. Oğlum adam nasıl öldürdü beni? O kadar sıktım. Aha. Rufus aldı oku. Oğlum çıkar. Bak çıkar. Bir bakalım arkadaşlar. Aşağı iki kişi kalmışlar arkadaşlar. Oğlum gerçekten pratik oyun mu var lan? Oğlum var ya, Han kanal da vardı. Artı gitarist gibi. Oğlum, arkadaşlar orada pratik YouTuber pratik oyun falan yazıyordu. Oyun dead yazıyordu. Dur bir dakika, ben bir şey bakacağım. Player. Lan gerçek değilmiş arkadaşlar, karakterine baktım. Oğlum zaten bir dakika şans ne lan? Gelmez. Arkadaşlar pratik oyun gelmez ki. Oğlum, ya da çok sevinmiştim. Mutlu olmuştum. Arkadaşlar karakterine baktım hemen. Karakteri doğru karakter değil. Abi hadi Wolf. Hadi Wolf. Hadi be. Ne diyorsun senle? Ha bak Brock. Brock ben. Lan katil geliyor, kaçın. Arkadaşlar katilim. A, pardon dedektifi. Ay şeyim. Ya kurdum işte, anlayın.
Ama gerçekten pratik oyun gelseydi ben Han kanalı çekerdim. Ya da alt kafa. Ama kendim dışında her takip, herkesi takip ediyormuşum lan ben. Ama kendimi nasıl takip edeceğimi de anlamadım ama zaten her zaman kendimi takip ediyorum. Arkadaşlar. Heh bak şurada gördüm. Yani kurt olarak gördüm. Oğlum beynim yandı nerede? Abi oku buralarda düşürmüştü. Ok buralardaydı arkadaşlar. Ha vurmuşum. Bir ara o beni vurdu sandım. Uf, arkadaşlar. Ay üzgünüm. Bir şey bir şeye haber vereceğim. Arkadaşlar yakın zamanlarda video gelmeyebilir. Bunu açıklamak istemiyorum ama bir ipucu vereyim bari. Abi nasıl desem? Yok demeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar boş verin, kişisel bir şey. Kişisel olarak alın. Elton ve arkadaşlar Innocent. Ha bu arada bir akrabam falan korona kapmadım. Haberiniz olsun. Yanlış anlamayın şimdi. Yani o şey böyle bağırmıştım. Öyle böyle Elton. Lan Elton olmakta yani marifetim. Son derece marifetsiz. Zaten evden de çıkmıyorum. Son çıktığım gün, oğlum ne zaman çıktım lan ben son gün? Böyle gideceğim. Oğlum herkes neden burası geldi? Oğlum işte keşke pratik oyun olsaydı lan. Abi ben tipine baktım, her şey pratik oyun değildi o. Yayıncı. Onlar pratik oyun değildi. Neden değildi? Ben pratik oyun oynamak isterdim. Dın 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 dın. Ayşe kurt ben de karşılaştım. Ben onu çok oyalarım. Aha kurt geliyor. Kesin şey.
Abi kurt git. Arkadaşlar kurt peşinde. Abi tahta buraya kadar indi lan. Abi. Allah. Abi çok, abi çok korktum. Vallahi çok korktum arkadaşlar. Lan dur. Nerede o? Gördüm lan seni. Bu sözde pratik oyunumuz. Ha bu arada gerçek pratik. Bu da sözde avcımız. Ya, bak. Players'e giriyorum buradan. Hemen. Ne bu? YouTuber pratik oyun. Ha pratik oyunun tipi böyle değil oyundaki. Hani şey arkadaşlar. Primrose vursana. Ha ben Primrose değildim lan. Abi vuruldun. Oha hele. Oğlum yaşlı yaşlı dede olup inşafa inşa inşafa gelirler diye mi düşündü lan? Abi oha. Abi galiba Primrose'da bunlar arkadaş arkadaşlar. Bence abi bak ben ne yapıyorum şu an, bunlar gidiyor birbirlerini öldürmüyor arkadaşlar. En mantıklı şey benle Emre'nin yaptığı taktik. Sona gelip kalıp V S atmak. Çok eğlenceli oluyor. Onun diğer türlü eğlencesi kalmıyor ki. Ne saçma şey. Aa, evet. Vur. Hadi V S atın bari. Abi V S atın bari. Arkadaşlar V S'yi iki taraflı da izleyebiliyoruz. Nasıl? Yanlışlıkla alttan şey, şey Xbox oyun kutusunu açtım ama hiç kimseye çaktırmıyorum. Abi alttan yanlışlıkla küçük sekmelerden açtım. Lan vur bari.
Abi pratik oyun olsa vururdu. Lan ben böyle bir şomazlık görmedim. Kendi şomazlığımı yarattım. Arkadaşlar bende bir hesap daha var arkadaşlar. Sizce onunla, onunla ne yapayım? Antalyalı diye bir hesabım var. Sizce onunla ne yapayım arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Lan ben böyle diyorum da kimse yorumlara yazmıyor. Niye? Çok düşük bir... Lan kanal bile sayılmayız belki. Arkadaşlar zaten bunu da şu an kaç sıfır sıfır elli de çekiyorum. on, on bir işte iki bin yirmi on bir falan. İşte tarihler şunlar şunlar. Arkadaşlar attığım tarihten ben bu bilinsin ki bu video attığım tarihten bir gün sonra atılacaktır. Hiç uğraşamayacağım yarın video çekmek için. Beni görmediler galiba lan. Bir hunter olarak burada bekliyorum. Ha birini öldürdü. Abi çok korkuyorum arkadaşlar. Sessiz kalma bakmayın. Gel lan adam sen gelirsin. Oğlum adam sen gelirsin. Elim birde arkadaşlar. Ha pardon o değilmiş. Aa, bu da değil. Kükredi. Ben de şuradan çıkacağım. Ah! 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 Abi vallahi çok korktum. Vallahi çok korktum. Her neyse arkadaşlar bugün son elimiz olacak birazdan. Bu dostu galiba arkadaşlar. Abi ya. Oğlum ben böyle... Neyse. Arkadaşlar hemen bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Sizin hatırınıza. Tekrar oyuna geri dönelim. Arkadaşlar sırf sizin için yaptım.
Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çok zevkli. Aa bak. Abi ya bunu on. Lan ben de bir gün Emre Emre'yi çağıracağım. Sabah sabah kadar burada olacağız. Sabaha kadar. Allah'ım ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Dın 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 dın. Lan bu pratik oyuna yakışır mı lan bu? Pratik oyun gelir V S atar. Oğlum pratik oyun. Arkadaşlar oğlum niye başka YouTuber'ların adını alıyorsun? Şöyle ben karıştırıyorum. Gidiyorum şuradan E S C'den Players'lara giriyorum. Gerçek mi onlara bakıyorum. Bak mesela buymuş. YouTube, sözde YouTube bu pratik oyun. Hemen avatarına bakalım. Bak onun avatarında böyle şeyler var mı? Var mı? Yok. İnşallah o kendi YouTuber pratik oyun tanıtan bir de şey ölecek diğeri. Şu arkadaşı. Oğlum bana niye bir tane puan geldi? Hadi ben Hunter'dım. Hunter kökenli değil mi? Al benim arkadaşlar ve abi ben tekrar Hunter'ım. Arkadaşlar elim yine bir de. Oğlum yoktan çok korkuyorum. Arkadaşlar elim hala bir de. Görmüyorsunuz. Kurt oyundan çıktı galiba. Oğlum kurt niye öldü? Kurt oyundan çıktı arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Takipte kal. Gö- görüşürüz. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Haydi bye bye. Oğlum bye bye de batıyor işte. Hoşça kalın işte. Görüşürüz.